Aldım talonu, eyvallah.
Geliyorum. Nerede lan? Ha.
Yok oldu.
Yok olmuş. İlk Q'yu fulluyorsun değil mi?
<laughs> Hayır, W. Ah, bunu yapmasaydım be.
Canım alındın mı öyle dedim diye şaka yapıyorum.
Yok lan, niye almayayım? Al, kill aldım zaten.
Dur dur, Q atıp alabilirim ben onu belki.
Eminim alırsın.
Bu kadar kil alıyorsun ya, benim içim gidiyor yani.
Ben dedim alırsın diye işte. Budur kardeşim.
Oha.
Ya bir susar mısınız?
Ya.
Minyon kaçırıyorum ama. Ekmeğimle oynuyorsunuz benim. Bak buradan ekmek parası çıkarıyorum ben.
Nope.
Ana. Oğlum yavaş lan.
Öleceksin öleceksin.
Ne öleceğim?
<laughs> Korkudan.
<laughs> Oğlum ne yapayım?
Neyse sıkıntı yok. O 4 sosisten sana 100 altın geldi Erpin'den, biliyorsun değil mi?
İşte bu ya baba pro. Yani eyvallah, her şey iyi güzeldi abi. Sabahın köründe neden yani oyunda iki tane Yasuo var? Ya iyi ki bir 800K Zed'im var be birader. Amma ego kastın ya. Hadi lan bir vurayım. Bir tane. O ne la? Buraya atladım, sonra gölgesine döndüm. Buraya geldim otomatikman. Öl la. Güzel. Abi UFO mu geldi? Bu ne ya? Bu nasıl bir alarm?
Şunu şey yap. Ben alayım ben.
O ne la?
Ay hayır ya.
Bak hayatınızı kurtardım.
Bak şimdi izleyin.
Bana minnettar kalmanız gerek. Aa.
Ya ağlamak istiyorum.
Daha ne yapayım arkadaş, her Q'su diyorum.
Sen çalmayın bak. Ay ben öldüm bak, ben arkada ben öldüm. Bana hiç bakmıyor. Support'a bak ya. Report.
Puh!
Ya Alp sen niye bana bakmıyorsun arkada?
Ya sana belediye bak. Ece sal kendini bak.
Şeyim var.
Geliyorum.
Ama salıyorum. Ah!
Ya kase atamadım ya.
Bunu alıyoruz arkadaşlar. Benim taktik budur hep. Bir tane Tiamat alıyoruz. Nerede bunlar? Oo, oh, oh. Öldü. Aha koktu galiba. Güzel. Ne yapıyorum ben? Hayır hayır, ölmek için çok erken. Aha.
Ama daha bir şey yapamam ki. Topla onları bir zahmet canım. Hadi Veigar. Vur. Vur ona. Vur ona kırbacı. Bam.
Buraya niye kimse yardım etmiyor?
Ben geldim ya. 2-3 kere geldim oraya.
Şimdi yardım.
Daha ne yapayım? Ya ben geliyorum ama kill alıyorum sadece.
Free koş şurada. Öldür onları.
Lan. KS'ye bak lan.
Ya birader sen ne yapıyorsun ya? Adamsın sen var ya.
Evet evet. Ya.
Dikkat! Bu videoların montajı için saatlerimi veriyorum. Yani emeğimin karşılığı olarak sizler de birkaç saniyenizi verip like atın. Nereye gitti lan o? Aha! Sahtekar adi.
Lan.
W atsana, o kadar kilim var.
Oh!
Lan.
Ölürsem bile arkamda kimseyi bırakmam. Aha.
Za.
Komik değildi, ben şaka yapmıştım. O ne la? Tiamat'ı oyunun erken safhalarında alıyorum ama pat diye Vahşi Hidra'ya tamamlamıyorum. Şimdi Ebedi Kılıç'a gideceğim. Ebedi'den sonra Vahşi Hidra'yı tamamlayacağım. Hop bam. Hadi hadi. Sal kendini bana, sal kendini bana. Lan. Wow shit.
Nope. Sessiz durdu.
Lan.
<laughs>
Udyr tek yiyeceksin birader. Bak şimdi. Arkadaşlar size taktiği gösteriyorum. Ansızın çıkacaksınız buradan. Bakın. Şunu bastınız, atladınız, ulti, bu, sonra bu. Bitti yani, bu kadar. Basit. Ama bunu çok hızlı yapmanız lazım. Ben yavaşça gösterdim. Aa, tuzağıma düştün işte. Of. Oğlum yok oldu lan. Harbi diyorum, yok ettim abi adamı. Yapma yapma yapma.
Aha tutturdum.
Tamam kaç şimdi.
Ne yaptım lan? <laughs> Silah.
Ana! <laughs> Öldü la.
Şunu da alacağım bekle.
Adam rastgele skill atıyor, ölüyor.
<laughs>
Ultimiz 36 saniyede bir geliyor. Ne kadar güzel ya. Talon OP arkadaşlar gerçekten.
Bekle, bekle, sakin Mert. Abi cana bak. Çomar Murat, Çomar Murat 14 cana kaçmayı başarıyor. Boosted Animal. Ama çok fena gaza geldim ben arkadaşlar. Mid'inkine bak, bir de support'a bak. Jungle oynuyor, KS atıyor. Solda oynuyor, KS atıyor. Support'ta bile KS atıyor. Ya Çomar Murat satıyor ya. Çomar mısın kardeşim? Niye satıyorsun? Oo. Oo. Kardeşim ölür müsün? Öl artık. Öl. Eyvallah.
Onu alamazsın, hiç uğraşma. Uğraşma.
Emin misin?
O hero ile uğraşma. Aa, şimdi gir abi, aldım. Tamam.
<laughs> Oğlum bu ne biçim çar lan? Bu ne oğlum?
Aha. Az kaldı, bekle.
Hayır. Ne oldu birader? Birileri oyun kazanıyordu. Oley.
Oley be, can kurtardım. Ya niye sur verdin ya?
Beğendik.
Tamam.
Güzel oyun.
Güzel oyundu.
Güzel oyun. Elinize sağlık.
Gonna get up.